Selamlar. Prostat kanserinden ameliyat oldunuz. Sonrasında ereksiyonunuzu korumak için neler yapmalısınız? Bu videoda size bunları detaylıca anlatacağım. Prostat kanserinden robotik, laparoskopik ya da açık. Ameliyat olduktan sonra doktorunuz size ya ben robotik yapıyorum, ben laparoskopik yapıyorum, benim elim Tanrı'nın elidir, benim aldığım prostatlardan sonra ereksiyon bozukluğu olmaz dese dahi arkadaşlar mecburen ve mecburen eski performansınıza gelmek için destek almalısınız. Yaklaşık bir 7-8 yıl aktif robotik cerrahi yapmış ve bir sürü prostat kanserinden hastayla karşılaşmış olan ben Doktor Doğukan Sökmen size bunu öneriyor. Çünkü prostat cerrahisinden sonraki dorsal ven ve dorsal sinir sistemi ister istemez robotik de olsa, açık da olsa, laparoskopik cerrahi de olsa etkilenir. Siz doktorunuz böyle dese dahi mutlaka kendinizi penil rehabilitasyon programına alın. Ne yapalım? Sondanız biliyorsunuz ki yaklaşık 10 gün veya 14 gün sonra çekiliyor. Yani prostat kanserinden ameliyat olduktan sonra sondanız çekildiği dönemde penisinizin öncelikle 2 santim küçüldüğünü göreceksiniz. Evet, prostat kanseri ameliyatlarında penis küçülür. Buna çok şaşırmamanız lazım. Çünkü penisin içinden geçen üretra dediğimiz kısımla beraber alınan prostat kanserinde yaklaşık o segment 2 santimdir. Penisin mesane boynuna kökü dikilir. Penisin mesane boynuna kökü dikildiği için penis zaten bir 2 santim içeri çekilir. Boy olarak zaten penis uzatma ameliyatı dışında başka yapabileceğiniz bir şey yok. Ama ameliyat sonrası 5 miligramlık tadalafil kullanımı inanılmaz değer taşıyor. Çünkü nörovasküler bandının tamir olması ameliyatın sonrasındaki ilk bir yıl çok önemli. Bu bir yıl boyunca mutlaka 5 miligram tadalafil kullanmalısınız. Bunu hekiminiz önerirse tabii ki. Kardiyak sıkıntılarınız varsa ya da tadalafile karşı sizin alerjen bir yapınız varsa ya da bünyesel olarak tadalafili kullanamayacak durumdaysanız burayı pas geçebilirsiniz. Ama 5 mg tadalafil kullanımı özellikle ilk bir yıl çok önemli. ESWT, SVT ya da Extracorporeal Shockwave Therapy ya da şok dalga tedavisi dediğimiz hiçbir yan etkisi olmayan ama yeni damar oluşumunu destekleyen bir tedavi. Ama burada yapılan en büyük hata, ben çok üzülüyorum. Saçma sapan yorumlar yazacak ama bir gerçek var. 6 seans, 12 seans ya da 18 seanslık şok dalga tedavileri prostat kanseri ameliyatından sonraki penil rehabilitasyona uygun değil. Mutlaka uzun dönem tedavi almanız lazım. Bunun için Self ESWT gibi bir ev cihazı çok ideal. Ya da doktorunuzun muayenehanesinde seans seans para verdiğiniz O şok dalga tedavilerini çok uzun dönem yaptırmalısınız. 2-3 ay yaptırıp ara verip bir ay tekrar yaptırıp sonra tekrar ara verip tekrar yaptırmalısınız. Sadece 6 ya da 12 seans yaptırdığınız tedavilerin sizde kalıcı etki oluşturma olasılığı kocaman bir sıfır. Uzun dönem ESWT. Peki vakum. Vakum negatif basınç etkisiyle penisi ereksiyona getiren bir teknoloji. Burada yine böyle FDA onaylı C belgeli güzel bir vakum cihazıyla en azından gün aşırı olarak egzersizlerinizi yapmalısınız. P-Shot. P-Shot çok önemli. Çünkü PRP remodelingi destekleyen bir durum. Genellikle kadınlar bunu güzellik uygulamalarında kullansa da ayda bir tane P-Shot yaptırmak penisin dolaşımının düzelmesi konusunda yardımcı olduğuna dair güçlü kanıtlarımız var. Egzozom tedavisi ve kök hücre. Egzozom tedavisi çok önemli. Yeni nesil rejeneratif bir tedavi. Prostat kanserinden ameliyat olduğunuzda içindeki DNA ve mRNA'larla, mesajcı RNA'larla süreci hızlandırmak, iyileşmeyi hızlandırmak için, remodelingi hızlandırmak için gerçekten değerli bir tedavi seçeneği. Fakat burada mutlaka bir androloji uzmanının, yani bu işten anlayan bir androloji uzmanının size bunu önermesi lazım. Kök hücre. Kök hücre her hastaya uygulamadığımız ağır, özellikle siniri korunmamış ya da tek taraflı korunmuş ya da diğer hastalıklarından dolayı üzerine bir de prostat kanserinin ameliyatı binip ereksiyonda ciddi sıkıntı yaşamış olan hastalara uyguladığımız rejeneratif tedavilerden biri. Yine bir androloji uzmanı kontrolünde kök hücreyi de bu ameliyat sonrası bir yıllık olan penil rehabilitasyon programında kullanabilirsiniz. Burada yapmış olduğunuz en büyük hatalardan bir tanesi bu saydığım tedaviler dışında Trimix, Bimix, Tetramix gibi iğneleri penise vurmak. Bu sadece ve sadece günü kurtarır ve sonrasında priapizm dediğimiz penisin ağrılı ereksiyonuna sebep verebilecek bir durum. Bu iğneleri kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyoruz. Çünkü bir yıllık reparasyon süresi, onarım süresi, rejenerasyon süresinden sonra eğer o penis iflah olmayacaksa ve biz penil implant yani penil protez takacak isek penil protez cerrahisini zorlaştıran korpus cavernosum dediğimiz yapıda o iğne yerleri fibrozis yapıyor arkadaşlar. Bu penisinizin daha çok küçülmesi, penisin aksının bozulması artı bizim cerrahi sırasında olası bir cerrahi, tekrar altına çiziyorum, olası bir cerrahi sırasında penil protezi zor yerleştirmemize sebep oluyor. Onun için penil rehabilitasyon programında trimixler yer almıyor arkadaşlar. Yani trimix kullanımı tamamen günü kurtarmaya yönelik bizim gibi merkezlerin önermediği bir tedavi. Geçmiş olsun.
Prostat kanserinden ameliyat oldunuz. Ben senin sinirlerini korudum. Ben senin damarlarını korudum. Ben senin ameliyatını çok iyi yaptım. Mükemmel yaptım dese de doktorunuz penil rehabilitasyon programına mutlaka ihtiyacınız var. Çünkü 10 üzerinden 10 ereksiyonla girip de prostat kanserinden teknik önemsiz olarak robotik, laparoskopik açık çıktığında 10 üzerinde 10 ereksiyonu olan maalesef hiçbir hasta yok. Bu işin gerçeği bu. Bu kaybettiğiniz performans skorunu penil rehabilitasyon programıyla halledebiliriz. Geç yaparsak ne olur diye bir düşünce şu an aklınızdan geçti. Çünkü videoyu izleyen 2,5 yıl önce ameliyat olmuş olan bir hasta ise ya da bir danışan ise onun için bu penil rehabilitasyon programları ameliyatın ilk yılında yararlı olduğu gibi maalesef olmuyor. Çünkü sinir ve damar iyileşimi genellikle ameliyatın 6 ayında veya maksimum 1 yılında gerçekleşiyor. Bunun için geç kalmamak gerçekten çok önemli. Prostat kanserinden ameliyat olduktan sonra penil rehabilitasyon programı çok çok değerli. Bu saydığım tüm tedavileri, detaylarını diğer videolarda bulabilirsiniz. Sağlıkla kalın.